Bir pazar günü zamanınızı ayırıp geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Tam bir yıl önce diyebilirim. Geçen sene 6 Mart'ta kurucu yönetim kurulumuzu belirlemek üzere burada toplandık. O yönetim kurulu bir süre sonra bir değişikliğe uğradı. Bazı arkadaşlarımız devam ediyor, bazıları halen ayrılmış vaziyette. Bir sene içerisinde yeni bir dernek olmamıza rağmen oldukça aktif bir zaman geçirdik diyebilirim. Yani mümkün olan bütün etkinliklere katılmaya çalıştık. Kısa bir zaman öncesine kadar haftada 2 kere kahvaltı etkinliklerimiz oluyordu. Bu etkinliklerin olduğu günlerde sürekli belirli konuları işlemeye çalıştık. Bunun haricinde dışarıda bazı etkinliklerimiz oldu. Geçen sene bir iftar etkinliğimiz falan olmuştu. Mümkün olduğunca yani biz bir kültür derneği olarak üzerimize düşen görevi bu zamana kadar yapmaya çalıştık. Belirli bir kitleyi en azından sürekli gelir ya da sürekli gelmek isteyen bir aşamaya getirdik. Bazı arkadaşlarımız sürekli ziyaretçilerimiz, onlar geliyorlar. Bazıları aramıza katılıyor, arada bir ayrılıyor, tekrar geliyor falan. Ama işin özünde derneğimizin mutfağında bu gördüğünüz arkadaşlar, iki yönetim kurulu arkadaşım, eşim, işte bizim Ahmet Birinci falan var, onu tanıyorsunuz zaten. Bir iki tane de arkadaşımız var. Onlar her ne kadar belirli sebeplerden dolayı devamsızlık yapsalar da biz çoğunlukla yani bu kadro burada olmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince sizlere belirli hizmetleri sunmaya çalışıyoruz. Derneği kurarken amacımız toplumumuzu bir araya getirebilmek, bir araya gelen toplumun kendini huzurlu ve mutlu hissederek belirli konuları burada paylaşmasıydı. Bunu bu zamana kadar yaptığımızı düşünüyoruz. Eksiğimiz olabilir. Onları da zamanla tamamlayacağımızı düşünüyorum. Bugün birinci yaş günümüzü aslında daha coşkulu kutlamak istiyorduk. Müzikle, biraz horonla, biraz zeybekle. Yalnız bildiğiniz üzere memleketimizdeki bu aktüel deprem faciasından dolayı daha basit bir şekilde kutlamayı tercih ettik. Birazdan da depremle ilgili bazı videolar seyredeceğiz. Aslında özel bir pedagog çağırmayı düşündük, bunu da söyleyeyim. Üzücü bir şey, kendi insanımız ama çok yüksek paralar istediler bizden. Halbuki gönüllü de gelebilirlerdi. Yani topu topu bir saatlik konuşma için istenilen paralar, yani biz onu dernek olarak karşılamayız. Zaten bizim bir gelirimiz yok. Yani biz kendi çabalarımızla bütün bunları yapıyoruz.
Bir de o kadar parayı zaten veremezdik. Dolayısıyla biz de şöyle düşündük. O zaman kısa böyle bir hazırlık yaparız. Kendi kendimize konuşabiliriz diye. Çünkü hepimizin belirli tecrübeleri var. İçimizde deprem yaşamış olanlar var. Deprem bölgelerinde oturanlar var. Her ne kadar burada deprem bölgesi olmasa bile Türkiye'ye gittiğimiz zaman İstanbul gibi ya da işte Maraş gibi, Antep gibi, Adana gibi Ege'de o yörelerde depremle birebir maruz kalabilecek insanlarımız var. Bizler öyleyiz. Dolayısıyla bugün bu konuyu da işleyeceğiz. Sözün kısası, uzattım biliyorum ama birinci yaş günümüz hepimize hayırlı olsun. Umarım sizler de gelecekte bizleri yalnız bırakmazsınız. Geldiğiniz için tekrar teşekkür ederim. Buyurun hanımlar. Süreyya.
Ben kesiyorum. 3.
Zor. Eğer mümkünse isterseniz kalkıp alabilirsiniz ya da biz verebiliriz. Zor, aynen. Dağıtalım istiyorsanız.
Adım Yaşar Kara, emekli öğretmenim. Şimdi Karadeniz Yardımlaşma Derneği'nde bulunuyorum. Bugün deprem üzerinde konuşmamız lazım. Gerçekten yurdumuz çok büyük ve son 100 yılda görülmemiş bir afetle karşı karşıya. Bu afetin karşısında hem kişiler olarak hem dernek olarak kayıtsız kalamayız. Elimizden geldiğince yardım etmek zorundayız. Türkiye'mizin son zamanlarda yaşadığı bu felaketi Allah bir daha göstermesin. İnsanlarımıza geçmiş olsun. Biz de burada onların hallerini, depremzedelerin durumlarını çok iyi biliyoruz, anlıyoruz. Elimizden geldiğince onlara yardımcı olmak zorundayız ve bu bizim üzerimize düşen büyük bir görevdir.
Kalmasın. Sene sonuna kadar, yıl sonuna kadar lütfen nerede bir yardım kampanyası varsa elimizden gelen yardımı yapalım. Bazıları çocuklarımıza gitsin, bazıları ailelerimize gitsin, kimsesiz çocuklara ve oranın onarımı, yapımı içinde milletimize gitsin, insanlarımıza gitsin. İnşallah yardımlarımız da gerekli yerlere ulaşır diyorum ve hepinize şimdiden teşekkür ediyorum.
Çaba gösterdik. Hedefimiz Dortmund çevresinde bütün Karadeniz sevenlere bir araya, yani bir dernek altında getirmek, toplamak istiyoruz. Aramızda Egeli arkadaşlarımız da var. Bizi hiç yalnız bırakmadılar. Onlar candan teşekkür ederiz.
Evet.
Karadeniz'i horon ile Ege Zeybeği halayları ile birleştirmek istiyoruz. Depremdeki ölenlere Allah'tan rahmet dileriz. Kalanlara çok geçmiş olsun.
İsmim Lokman İhtiyar. Almanya Karadeniz Kültür Derneği'nin yıl dönümünü kutluyoruz. İçimizde buruk bir acı, sizlerin de bildiği gibi ülkemizde maalesef onlarca cana mal olan deprem meydana geldi. Rabbim bir daha böyle bir şeyleri ülkemize göstermez inşallah. Hayata veda edenlere rahmet diliyoruz. Yaralılara şifalar diliyoruz. Sevgiler, saygılar sunuyoruz.
Karadenizliler Derneği'nin birinci yıl dönümünü kutladık. Kutlamamız maalesef birazcık da buruk geçti deprem yüzünden, ülkemizin yaşadığı bu felaket yüzünden. Ama şunu gördük ki birlikten güç doğacak, birlikten kuvvet doğacak ve el birliğiyle hepimiz haftaya ayın 12'sinde pazar günü yine depremzedelerimiz için bir kampanyada buluşmak istiyoruz. Lünen Gahmen'de. Herkes davetlidir.
Yanına koymamalıyız. Ve yine yataklarımızın üzerine ağır raflar koymamalıyız. Rafların üzerinde de düşecek eşyalar bulundurmamalıyız. Öğrendikten sonra sıra geldi bilgilerimizi test etmeye. Bakalım kimler bu sorularımıza doğru yanıtlar verebilecek. Deprem sırasında
Selamünaleyküm cümleten. Bugün öncelikle bizi buraya davet eden, misafir eden Karadenizler Cemiyeti kurucularına, yaşatıcılarına teşekkür ediyoruz. Etkinliklerinden dolayı tebrik ediyorum. Özellikle böyle hassas bir günde ülkemizde olan o büyük depremle ilgili bunu bir arada götürmeleri gerçekten çok doğru, çok güzel, hem de duygusal bir hareket. Bu konudaki duyarlılıklarını tebrik ediyorum. Gerçekten de insanlarımız bu dönemde çok başarılı bir şekilde depreme katkıda bulundular. Ve Karadeniz Derneği de bunlardan birisi. Büyük bir imtihan veriyoruz. İmtihanı da umarım çok başarılı bir şekilde götürüyoruz. Ama hemen bir önerimi burada söyleyeceğim. Madem böyle teşkilatlar halinde çalışıyoruz, yapacağımız yardımları da uzun süreli düşünelim. Kısa vadeli olmasın. Hep bütün milletimize toptan teşekkür ediyorum. Çok güzel katılımlarda bulundular. Ancak şunu empati yaparak şunu söylemeyi bir vazife addediyorum kendime. Bugün depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımız, onlar da bizim gibi bu etkinliklerde bulunmak isterdiler. Bulundukları yörelerde aile hayatlarını sürdürmek isterdiler. Ama bugün maalesef artık onların böyle bir şansları yok. Biz onlarla empati yaparak Depremden mağdur edilmiş, depremde büyük zararlar görmüş ailelerin en azından dertlerini azaltmak, ihtiyaçlarını gidermek için biz kampanyalarımıza devam edelim. Bu bir yıl artık ne kadar sürerse umarım çok kısa sürsün, uzun sürmesin. Ama evimizdeki kazançtan elde ettiğimiz maddi gelirimizin bizden artan kısmı mutlaka vardır. Bunu onlarla paylaşmayı bir görev addedersek çok mükemmel olur diye düşünüyorum. Her ay belli bir miktar aile bütçemizden ayırarak onlarla paylaşmayı vazife edinmek, görev edinmek çok kutsal bir görev olduğuna inanıyorum. Ve bu duygularla da herkesi tekrar ve sürekli olarak o depremzede kardeşlerimize yardımcı olmaya davet ediyorum. Ve tebrik ediyorum. Çok güzel bir çalışmaydı bugünkü burada gördüğümüz. Haftaya yapılacak etkinlikler. Ben kişi olarak şöyle görüyorum. Yurt dışında iki tane Türk vatandaşını bir araya getirebilen bütün kişi ve kurumlara her zaman minnettarımdır. Yok çok olmuş falan filan, bunlar hikaye. Önemli olan bir araya gelmemiz, Türkçe konuşmamız ve bunu geleceğimiz için, insanlık için inşa etmemiz bizim borcumuz. İnşallah bu duyguları besleyen insanlarımızın sayısı artar ve buradaki organizelerimiz de güçlenir. Teşekkür ediyorum bana bu fırsatı verdiğiniz için ve tekrar Karadenizler Derneği'ni ve kurucularını tebrik ediyorum. Allah razı olsun.
Selamlar, saygılar. Benim adım Şener Kaya. Lünen'de yaşıyorum. Almanya Karadeniz Kültür Derneği'nin birinci yılı kutlu olsun. Nice nice yıllara inşallah bir yıl içinde yaptığı faaliyetlerini daha da uzun yıllar yapmayı umuyoruz, diliyoruz. Bu arada da ülkemizde yüzyılın afeti, hatta asrın afeti olarak dediğimiz depremden dolayı ölen kardeşlerimize, insanımıza rahmet diliyoruz ve kalanlara da acil şifalar diliyorum. İnşallah böyle bir depremler, böyle afetler daha sonra da olmamak dileğiyle umuyorum. İnşallah olmaz diye dileklerimizi sunuyoruz.
İmkanı olmayan kişiler. Onlar da ilk girdim zaten arabaların kontakları açık, lambaları yanıyor. O kaloriferle ısınma halinde sabaha kadar arabalarda uyumaya çalışıyorlar. Benim arkadaşımın evin yanında da okul boşluğu vardı. Onun orada da öyle bir sürü araba. Ama biz eve çıktık tabii ki. Evde kaldık. Ondan sonra ertesi gün oldu. Oradaki arkadaşlarla beraber diyaloğa geçtik. Ne yapabiliriz? Ben söyledim. Ben şu kadar para getirdim. Biraz da çocuk eşyası getirdik. Onları dağıtmak istiyorum. Ama elden, birebir. Çünkü ben buradaki arkadaşlara söz verdim. Ben hiçbir derneğe falan, hiçbir derneği de kötülemiyorum. Birebir köye giderek veya işte çadırların olduğu yere giderek dağıtmak istedik. Onlar dediler ki biz bir grup var, onları arayalım. İhtiyaç neyse ona göre alalım. Yoksa aldığımız bir şey işe yaramaz dedi.
Esnaflarla görüştük, toptancılarla görüştük. Allah onlardan 1000 kere razı olsun. 20 TL alacağım şeyi bize 10 TL, 10 TL'ye verdiler fiyat olarak. Hani bir tane alacakken iki tane aldık. Ondan sonra değişik değişik, özellikle çocuklara önem verdik. Oyuncak türünden şekerleme, kek vesaire vesaire. İşte aldık onları, dağıtıma çıktık. Teker teker dağıttık. Şöyle Antep merkezde ölüm oranı 500'e yakın ama belli bir semtte var. O da çalınarak yapılan, demirden çalınan, işte betondan çalınan, çimentodan çalınan yüksek binalar. Oralar göçmüş, yani müteahhit hatası veya işte belediyedekilerin hatası komple gitmiş. Oradaki insanlar ölmüş. Ondan sonra biz Nurdağı'na gittik. Nurdağı'na girer girmez zaten yani yukarıdan uçaklarla bombardıman yapılmış. Resmen bombalanmış gibi. Binaların çoğu çökmüş, kimisi müdahale edilmiş, kimisi hala baklava diliminde duruyordu. Çoğu bina yan yatmış, yarım yatmış. Bir de köy kesimine gittiğimiz için köylülerin, ben de bir köylü çocuğuyum. Köylülerin traktörleri gitmiş. Ondan sonra minibüsleri gitmiş. Yani yaşam sürecek şeyleri mahvolmuş. Biz orada Allah'a şükürler olsun herkesin ihtiyaçlarını tek tek dağıttık. Hatta maddi olarak da biraz da para vardı yanımızda. Oradaki ablalardan teker teker öğrenerek ben yolda giderken zarfın içine işte birer miktar para koyduk. Teker teker ihtiyaç sahiplerine ben kendim elden verdim. Yani ondan sonra oraları biraz gezdik. Daha çok fotoğraf çekmek istiyordum ama insan çekemiyor. Korkuyor insan, çekemiyor. Yani bilmiyorum, o andaki hissiyat, o andaki durum, psikoloji el vermiyor. Ben şunu gözlemledim. Bizim halkımız çok mahcup. İnanın çocuklar özellikle, çocuk karşıda duruyor. Ben çocuğa diyorum ki gel yavrum bak, gel kardeşim diyorum, gel çocuğum diyorum. Şu hediyeyi al, inanın almak istemiyor. Mahcup. İnsanlar çok mahcup. Para verirken mesela çekinerek alıyor. Veya bir kolonyayı, bir sabunu verirken çekinerek alıyor. Ya bunu bilerek ben Türk insanından şunu rica ediyorum. Bana Almanlar da yardım etti. Sonradan telefonla para gönderen de oldu. Oradakilerin maddiyata çok ihtiyacı var. Maddiyatın yanında maneviyata da çok ihtiyacı var. Ne olur orada çevrenizde arkadaşınız olsun, akrabanız olsun veya siyasi bir tanıdığınız olsun, kim olursa olsun. Lütfen telefonla arayın.
Telefonla her gün olmasa bile 2-3 günde bir arayın. Durumun nasıl? Halin hatırın nasıl? İnanın var ya çok fayda ediyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Yani oradaki insanların çadır sisteminden kurtulup konteyner sistemine veya ev sistemine geçinceye kadar bizlerin yardımına çok ihtiyacı var. Her yönden. Maddi, manevi ve psikolojik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Sorusu olan var mı Adnan'a?
Sorusu olan varsa bana
Bir yaşında.